Ha, kimsin? Kimle geliyorsun?
Manyağa bak la, konuşuyor, neredesin diyor sana kimse.
Ha, <laughs> tamam abi.
Çek beni YouTube'a koy beni.
Ya Turbaya. Ya Turbaya koy kardeş bize ha.
Tersin ters. Oğlum galoşları çıkarmışsın lan. Düşeceksin lan.
Lan biraz yavaş yürüyün de.
Oğlum araba var lan.
Sizi geniş alayım şöyle.
Parayla
Baba ne bak. Şey lan Abdülbekir'de çeken çocuk.
Kardeş YouTube'e at ya valla.
Bu koydu işte YouTube'a.
YouTube'e mi koyacaksın? Hadi oğlum bir şeyler yap ya, gayret ya.
Düşmeyesin dayı.
Böyle boş
Ankara güçlüler aslanlı yolda yürür.
La biraz yavaş yürüyün, yavaş.
Evet yavaş yürüyün. Ankara güçlüler aslanlı yolda yürür.
Sen bir düşersin şimdi gülerim bak ben.
Ankara güçlüler. Sonra
Ben düşeceğim şimdi ha.
Baba bu kötü yerleri kes yani.
Ya Biden. Bir yemek yiyelim. Benim sıcak Bursa'da ıslandım da hala üstüm ıslak.
Biz de sabahladık burada, bekledik.
Ne mutlu.
Burak gelecek diye adam sabahladı.
He?
Burak geldi.